Adana'da iki genç arasında kız meselesinden çıkan kavgaya arkadaşları da karışmış. 20 yaşındaki Batuhan Kolsuz bıçaklanarak hayatını kaybetmişti. Batuhan'ın annesi 5 saldırgandan 3'ünün tutuksuz yargılanmasına tepkili. Oğlunu hayattan koparan sorumluların tutuklu yargılanmasını ve en ağır cezayı almasını istiyor.
Suçlular dışarıda serbest, elini kolunu sallamış gezir. Benim oğlum da bakın burada yatıyor.
İsyan ediyor çünkü oğlunu hayattan koparan kavgaya karışan 3 şüpheli tutuksuz yargılanıyor.
Oğlumun günahı neydi, suçu neydi? Ben sadece adalet istiyorum.
19 Eylül 2024 akşamı Adana'da bir kafede karşılaşan iki genç kız meselesinden tartıştı. Taraflar kafeden ayrıldı ve o tartışma Batuhan Kolsuz'un da aralarında bulunduğu arkadaşlarının dahil olmasıyla kavgaya dönüştü.
Kovalıyorlar sokakta beş arkasından tekme sallıyorlar. Daha hala bıçaklanmış oğlum arkasından 5 kişi.
Kavgada bıçaklanan Batuhan Kolsuz kurtarılamadı. Olaya karışan 5 genç tutuklandı. Üçü ilk duruşmada serbest kaldı. Oysa ölümcül kavga göz göre göre gelmiş. Tartışmanın odağındaki genç kız mesajlaştığı arkadaşına bu gece biri ölecek yazmıştı.
Hayat doluydu. Sevgi doluydu. Tıraş makinesi aldı ya. Bir kere tıraş oldu. Organize eden kişi dışarıda. Sadece suçluların cezasını çekmesini istiyorum.
Sonraki duruşma Batuhan Kolsuz'un doğum günü olan 5 Mart'ta görülecek. Gencin ailesinin tek dileği sorumluların tutuklu yargılanması ve en ağır cezayı almaları.
Beşinin cezasını çekmesini istiyorum. 8 bıçak darbesiyle öldürüldü benim oğlum.